Shock and awe.
Hadi şunları paramparça edelim.
And they are off.
Bu maçı kazanacağız. Bu sefer kazanacağız maçı.
Greetings! Today, contestants will navigate a maze of digital marvels and glitches as they compete for fame and fortune.
A majestic move from the King. They start to open Vault 1.
Time to get out my statistics tracker. First elimination of the match.
Bombaya gittik, iyi mi? Beni kaldırsana Şafak.
Hold on to your Azort bucket hats, brought to you by Azort.
Fashionable and practical. Love those hats.
Of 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 of, Şafak'a bak neler yapıyor. Benim taret hala iş yapıyor ha orada.
The Kingfish swooped up a cash box.
Hop kasayı soktum ben.
Launched by the Shock and Awe.
Beni daha kaldırmayın lan.
Oğlum adam beni zevkine yaktı da öldürdü ya.
Kaldırınca daha çabuk. Sen ne yapıyorsun burada? Hızlı hızlı Ahmet.
Oy ya. Hadi çabuk çabuk kasayı koruyun çabuk.
Contestant has hit a streak, eliminating opponents one by one.
Kasa nerede?
Kasa ileride solda. Ya abi bir mermilik canı kaldı ya.
Turret placed. Deploying a surprise. Drop the mine. Arming a mine. It's in. The Shock and Awe make a bold statement with the first cash out of the match.
Did you see that coming, Scotty? I sure didn't.
Yikes! Team wipe for the Steamrollers.
Rolled up on carpet. Prepare for a tumultuous turn of fortune as we've raised the damage levels in the arena to new extremes.
Yat bakalım aşağıya sen. Of.
Already digital debris in the arena to make you think a pack of vandals got loose out there.
Az dayanın.
The Kingfish got hold of a cash ball.
Yat bakalım aşağıya. Geldim Şafak'a.
Can da bas, can da bas. Can yok mu?
Canım yok, canım yok. Taret aldım. Şafak yardım.
Adam beni elektrikle nasıl durdurdu ya?
Ha arkamdan geliyor hala bak mayınımı bastı.
Balyoz olan bakan lan.
A contestant is finding their rhythm, stringing together one elimination after another.
The Steamrollers come to a halt again.
Kör oldum.
Another team wipe.
Ya abi nasıl ya? Of.
Hadi bakalım hadi hadi. Hadi gidelim hadi.
The Steamrollers are re-engaging. The Shock and Awe
Oğlum önlü arkalı savaşıyorum ya. Adamlar bir arkadan vuruyor bir önden vuruyor.
for the Kingfish as they suffer a new team wipe.
It's like the Rollins were shooting fish in a barrel.
Whoa, June, are we starting a comedy duo? Because I'm feeling it.
Bravo. Oğlum o kadar taret kurdum ya. Nerede bloklar?
The Kingfish are back on the scene.
Oğlum alsanıza şu kasaya gidin şey.
Ya gelsinler buraya ya, savaşırız.
The midpoint is here, and the stakes are coming.
Ben de öldüm. O mayına basmayacaktım.
Stakes couldn't be higher.
Lan.
Ya anasını sattım. İçeride sağda.
Oha! Ya.
Let's see how far they can take it.
Şafak o lale sende. Ben kasayı çalacağım. Koruyun beni. Ölmek istemiyorum ya. Yat aşağıya. Aşağı bak, biri daha geliyor.
Flashing flash.
Nerede?
Kör olmadı. Arkamdan geliyordu.
Flashbang out.
Aldım kasayı.
Oğlum bu ne yapıyor lan böyle?
D'ye gidiyor.
The Shock and Awe grabbed a cash box.
Aga hile olabilir mi lan bu oyunda?
Aga hiç bilmiyorum ya.
Adam tek atıyor ya. Bıçakla tek atıyor.
Sağ tıkla vurduysa oha.
It's all speed and precision as the Shock and Awe take charge.
Brightening things up.
Yat aşağıya.
Sudden stop for the Steamrollers as they suffer a new team wipe.
It seems they've hit a roadblock.
Okey.
Ya abi kaçamadım. Adamlar da nereden gördü beni orada ya?
The Steamrollers are back in play.
Lan görmezler görmezler görecekler tuttu.
The Kingfish better be prepared.
Kaldır hemen beni.
The Kingfish just seized a...
Ya adam'a bak beni bırakmıyor. Ahmet kaldır hemen çabuk. Tamam. Yedik onları. Hadi gidelim. Flashladım içeriği. Kimse kör olmadı. Bir flash da şöyle atayım. Aa, içerisi kalabalık.
Can you believe it? Equal footing for all our teams. This is... And just like that, a new vault has appeared in the arena. And the Kingfish just got hit by another wave.
Ya oğlum bana denk geldi.
Sen neye öldün lan?
Loves a target.
Bana attı sana mı denk geldi?
Bak gördün mü bak. He.
<laughs>
Lan adam nerede oğlum?
Folks, misery loves company. The Kingfish will have to regroup again.
Ya kim çaldı?
They just couldn't finish. It's strong.
Aga, bir ufak ben çalmış olabilirim. Ölden sandım. Canı çok azdı. Hadi yürü gidelim.
The Shock and Awe got the cash ball.
Acaba sokmasak mı lan kasayı? 40 saniye sonra biz kazanıyoruz. He Ahmet.
The Kingfish are re-engaging.
Kasayı uzaklaştır, biz kazanacağız.
The Steamrollers should expect some retaliation heading their way.
We're in the final 30 seconds. It's all or nothing now.
Concentration is key in these final moments. Flashy, flashy. Time to disappear.
10 seconds.
Adamları amma kanser ettik ha. <laughs>
The Shock and Awe used a blistering pace to spark a sensational win here today. On behalf of all of us here at the finals, thanks for watching.
Adamlar şey demiştir. Geçtiğimizde demiştir.
Aynen. Öyle yaptık çünkü. <laughs> Güzeldi güzeldi.
Nereden?